Bugün çok güzel gün var be ya. He? O kimin evi orada? Topraktan ev yapmış. Cık, fakir hala da uyuyor. Gideyim hemen onu uyandırayım. Git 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 git. Fakir. Fakir içeride misin? Aşkım.
Of. Miray da izin vermedi bir uyku çekelim be ya. Cık. Miray koy biraz yatalım be ya. Miray aşkım biraz da uyuyayım lütfen. Birazdan düşeriz, zenginin yanına gideceğim.
Fakir, zenginin yanına neden gideceksin?
Zenginin yanına neden gideceğim? Hiçbir şey. Sadece bir söz vereceğim. Neyse ben çıkayım gideyim zenginin yanına. Sonra görüşürüz taktım. Haydi sağ ol. Tamamdır, hemen düşeyim. Ne yaxşı demedim Miray'a. Zenginden büyük o Barbie'ye çiçek gönderen mafyanın başçısını bulacağız diye. Neyse hemen gideyim. Zengine söyleyeyim. Ha? Bu evi kim kurmuş orada? Neyse ona sonra bakarız. Cing cing. Cing cing. Zengin abi. Zengin abi. Hı? O fakirin sesi değil miydi? Fakir kardeşim geldi be. Ondan da ne yaxşı barıştık. Hemen gideyim yanına. Fakir kardeşim. Ne oldu, neye geldin? Zengin abi. Bugün seninle o mafya başçısı var da Miray çiçek gönderen adam. Onu bulacaktık da. Hemen bulalım mı onu? Fakir kardeşim. Bugün bulalım ama nereden bulacağız onu? Benim bir planım var abi. Abi sen benim arkamca gel. Ben sana diyeyim nasıl bulacağız onu. Gel gel abim. Tabii ki karakoldan. Kerem komiserin yanından. Hemen karakola geçelim. Kerem komiser. Kerem komiser gelmek olur mu? Buyurun Fakir Bey. Oo, bakalım kim gelmişler. Fakir Bey ve Zengin Bey. Buyurun Fakir Bey. Ne istemiştiniz? Komiser Bey, Kerem Komiser Bey. Ben sizden Barbie Hanım var ya, zenginin karısı. Evet. Ona çiçek göndermişti bir mafya başçısı. Onun numarası, onu bulmanızı istiyorum da. Onun ben nömresini nereden biliyorum ama araştırıp bulmak olur Fakir Bey. Tamamdır. Ben de onu diyorum ki size araştırın ve onu bulun ve onun doğduğuna pişman edelim komiser bey. Tamamdır yani. Tamam. Hemen Size göre o mafya başçısını yani zenginin karısı Barbie'ye çiçek gönderen adamı bulacağım. Tamamdır. Çok sağ olun komiser bey. Fakir şimdi sen inanıyor musun komiser bey onu bulacak diye? Evet zengin abi. İnanıyorum. Hadi biz gidelim eve. Komiser bey bizi çağırınca onda geliriz. Tamamdır fakir. Ben hemen gidiyorum abi. Tamamdır zengin abi. Tamamdır. Ben hemen eve gideyim. Barbie'nin yanına. Bakalım şimdi o komiser bey bulacak mı? Bulacak mı o haini yani? Barbie'ye çiçek gönderen adamı. İnşallah bulur be. Barbie aşkım bana çay sürsene. Tamamdır. Zengin abim de gitti. Ben de hemen eve geçeyim. Bakalım o adamı bulabilecek miyiz? İnşallah buluruz be. Hemen kapıları da kapatalım. Ben biraz oturayım. Televizyona bakayım be ya. Ha? Hala da kanım burada kalmış. Barbie aşkım. Burada benim kanım kalmış. Neden silmedin onu? Aşkım görmemişim. Tamam. Bunu hemen gelsin. Gözümüzün kabağında kalmasın da korkuruz falan. Neyse. Ben de bir oturayım televizyona bakayım. Tamamdır. Geldim bu şehre be. Çok özlemişim bu şehri. Bak bak sen şu işe. Bak bak okulda yapmışlar. Komiserin yani karakolda yapmışlar. Hastane bile yapmışlar. 2 tane ev olan adamın 3 tane şeyi var. Var ya. Kimin eviydi? Aa, zenginin eviydi. Tabii ki beniydim zaten Barbie'ye çiçek gönderen. Sanırım zengin evde. Fakir de sanırım evde. Lan adımı böyle yaparlar lan. Neyse. Ben hemen gideyim. Yarın bir de gelirim. Hadi gideyim. Lan kaldır lan ellerini. Kaldır. Ben komiser emrediyorum. Kaldır ellerini. Hayda. Ne oldu lan? Hemen dur burada. Ben hemen zengin ve fakiri çağırayım. Gelsin. Hayır. Zengin ve fakiri çağırmayın sakın. Çağırmayın onlar lütfen. Fakir bey. Fakir bey. He? Komiser değil mi o? Fakir bey adamı yakaladı, mafya başçısını. Ne? Yakalamış. Hemen zengini söyleyeyim. Zengin abi. Komiser bey mafya başçısını yakaladı. Hemen gel. Tamamdır. Gel lan buraya. Komiser bey, siz bunu nasıl yakaladınız?
Çok çok kolay oldu Fakir Bey. Bayağı kolay oldu. Buradan geçiyordu. Ben de onu yakaladım. Yüzün bilgisayarda baktım da yüzü böyleymiş. Ben de yolda görürken yakaladım. Siz bunu ne yapıyorsanız yapın. İsterseniz karakola kilitleyin. Ne yapıyorsanız yapın. Çok sağ olun komiser, Kerem komiser bey. Bize bu adam lazımıydı. Ona şimdi günün göstereceğiz Kerem komiser bey. Ona öyle bir acılar yaşatacağız ki hayatında böyle bir acılar görmedi. Lütfen Fakir Bey yapmayın lütfen. Ben sana göstereceğim nasıl olacak acı. Hı? Fakir bulmuş adamı. Hemen gideyim yanlarına. Hı? Yağmur da başladı. Fakir kardeşim, buldun mu adamı? Bulduk zengin abi. Komiser bey nereye gitti? İçeri girdi. Gel lan şimdi sen buraya. Sana öyle bir acılar yaşatacağız ki. Geç lan önümüze. Geç. Haydi. Bakın zengin bey yapmayın. Siz çok iyi adamsınız. Geç lan önümüze. Hayda. Eve geç eve. Fakirin evine geç. Tamam of of. Şimdi ben ne yapacağım? Geç geç geç. Fakir gel kardeşim. Hayır. Hemen hapsiye odaya geç. Buraya mı? Geç. Tamamdır. Şimdi sana ne yapalım? Tamamdır zengin abi. Ben hemen kapıları dibinden kilitleyeyim de. Tamamdır. Şimdi gel lan sen buraya. Lütfen zengin bey, fakir bey yapmayın lütfen. Bakın benim bir suçum yok. Sadece ve sadece. Lütfen yapmayın. Lütfen fakir bey yapmayın. Lütfen. Yapmayın lütfen. Gel lan buraya. Senin ağzını burnunu kıracağız. Fakir haydi. Fakir ayaklarını vur ayaklarını. Lütfen yapmayın. Bakın hatamı bildim. Lütfen yapmayın. Bak bir de yapmayacağım. Bakın bir daha yapmayacağım lütfen. Yapmayın. Hayır. Den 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 ne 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 den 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 den. Evet arkadaşlar, fakir ve zengin söz verdiği gibi o adamı söylemiştiler. Doğduğuna pişman edecektiler. Ve onlar sözün üstünde dayandılar. Ve o adamı doğduğuna pişman ettiler. Den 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 den.